Cümleten selamünaleyküm. Hayırlı sabahlar. Ekin Çadır'dan saygılar, sevgiler. Dün itibariyle Kırklareli Lüleburgaz'da kurulumuna başlamış olduğumuz 12 çarpı 40 metre uzunluğundaki çadırın ikinci aşamasındayız. Dün çadırlarımızın demirlerini yere sermiştik. Bugün iskeletini ayağa kaldırdık. Kurmuş olduğumuz çadırın astar yalıtım brandasını çekmeden önceki pozisyonu bu şekilde arkadaşlar. Kullanmış olduğumuz makas profili 40 çarpı 40 2,5 milim et milim kalınlığına sahip. Yani burası 40, burası 40, içinin demiri 2,5 milim, ara borusu 38'lik çapı var. Ara borusunun et milim kalınlığı ise 2 milim arkadaşlar. Kullanmış olduğumuz pencere yapısı görmüş olduğumuz gibi 50 cm yükseklikte, 180 cm'de genişlikte geniş bir hava girişine sahip. Her araya bir atlayıp bir takmalı, yani gayet bol bir hava girişi sağlanmakta. Aynı zamanda iskeletin bağlantı yerlerini dün de izah ettiğim kadarıyla 3 vida bağlantısı bu şekilde. Ön ve arkada birer tane traktör giriş kapımız mevcut. Bu şekilde. Aynı zamanda kapının üzerinde de görmüş olduğumuz hava girişi ayrıyetten var. Bu çadırda yanlarda çıkış kapımız mevcut. Şöyle size yanlardan çıkış kapısının sistemini anlatayım. Burada yeni tasarım olarak yapmış olduğumuz pervazlı, yani üstteki profilin dışa çıkık olması yağmurların çadır içerisine sızmasını engelleyecek şekilde tasarlandı. Çünkü çadırın üzerisi geniş bir metrekare alan yer kapladığı için bütün su yandan aşağı iniyor. Bu da çadırın yan tarafından ahır içerisine su girmesini engelliyor. Teşekkür ederim lütfen abi. Bu bölgemiz Kırklareli Lüleburgaz Alacaoğlu köyü. Biz burada yaklaşık artı 4 gün daha bu bölgedeyiz. Bizleri izleyen, takip eden arkadaşlar, çadır soran arkadaşlar gelip bu bölgedeki çadırlarımızı görebilirler.
Burası Reyglas otu ekili. Aynı zamanda hayvanların kuzuları olduğu zaman, anneleri meraya gittiği zaman bu Reyglas otunu dönüşümlü kademe kademe sulayıp yaylım işlemi, kuzuların da otlak alanda hayvanların otlamasını alıştırmak amaçlı kullanacak bir saha. Astar ve izolasyon malzemeleri çekildikten sonra pencere açılması, dış brandanın toprak atıldıktan sonra pencerenin şu pozisyonuna gelerek içeriye yukarıya doğru hava girişini sağlamak amaçlı tasarlanmıştır. Burada bir aparatı var. Sonsuz kademeye sahip aparat sistemi. Aynı zamanda istediğimiz zaman da bu şekilde de indirebiliyoruz. Hava sakin şu anda, astarın çekilmesine uygun bir ortam var. Arkadaşlarımız bir taraftan rüzgar çıkmadan astarını çekip ilk rüzgarla boğuşacağımız sahneyi bitirmiş olacak. Rüzgar çıkarsa bu astarını çekme işlemi gayet ve gayet zor oluyor. Demirler kaygandır, dikkat edin. Kendinizi emniyete alın yani. Burada da yine arka tarafta bir kapımız mevcut. Fadıl demir var mı burada? Tamam. Getir o demiri. Bizleri takip etmeye devam edin. Yayınları paylaşırsanız çadır hakkında bilgi almak isteyen arkadaşlara en azından faydalı olur. Nasıl bir ürün alacağı hakkında bilgi sahibi olur. Ona göre de artık nasip kiminse o firmayla söylediğim özellikler derecesinde ürününü sipariş vermiş olur. Yayına buradan son veriyorum. Katıldığınız için teşekkür ederim.